Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Na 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 Surprise açacağız. Öncelikle bir arkasına bakalım, karakterlerimiz var. Bu hiç gelmesini istemiyorum. Ama açacağız. Açılmadığı için şuralarda açma yeri var. Makas alalım. Tamam, makasımızı aldık. Şimdi kesmeye başlayalım. Ay. İnşallah içindeki eşyaları kesmeyiz. Buradan alabiliriz diye düşünüyorum. Tam açmamışım. En nefret ettiğim şey. Ah, ah. Önce buna bakalım. Artık bütün karakterleri burada bakabiliriz. Etiket yerleri engellemişti ama artık buradan tamamına bakabiliriz. Arkasında hiçbir şey yok. Sadece bu var. Bakalım. Ee, sadece bir tane erkek var. Hayır, iki tane erkek. <laughs> İkisi de gelmesini istemiyorum. Sonra da devam edelim. Bebeğimiz bu galiba. Aa, açılmıyor. Aç, açtım. Bebeğimizi bence ben en son bırakmak istiyorum. Altında bir şey var. Ne bu? Ne bu? Ne bu? He, bir şey değilmiş ya. Ben de puzzle sandım. <laughs> Tamam. Önce bebeğimizi bir kenara ayıralım. En küçükten en büyüğe doğru başlayalım. Makasımızı alalım. Ve keselim. Biraz ince kestim. Eşyası var. Biraz minik. O yüzden onu bu. Bu plastik kesme işi. Makas ince. Ayakkabılarımız çıktı. Çok tatlı. <laughs> Çok zor çıkıyor. İki tane ayakkabımız var. Çok şirin. Diğer paketimize geçelim. Bunları bir kenara alalım. Şu an en meraklandığım üste geçiyoruz.
Elime yapışıp durdu bu. Ah! Ay. Bir türlü kesemedim. Artık bütün videolarda bu makası bırakacağım. Bu çöpe bile atabilirim, hiç şey kesmiyor. <gasps> Çok güzel. Böyle bir karakter var mıydı hatırlamıyorum. Ama görünce bakılırsak heh, çıkacağı belli oldu şimdiden. <laughs> O bile çıkmayabilir. Aa, çok güzel. Şimdi en iyi anına geldik. Belki o bile olmayabilir. Başka olabilir. Şuraya koyalım. Şimdi bebeğimizin inşallah saçını falan kesmeyiz. Hadi bakalım kesmeye başlayalım. Kesilmiyor. Artık elimle açacağım bundan sonra. Dı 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 dı. İçinde konfeti var. Ne alaka? Konfeti olması bir alaka olmadı ama çok güzel bebeğimiz. Aa, çıplaksın bebeğim ama sen... Oy. Şimdi senin giydireceğiz. Aa, yiyeceğim seni. Kafamdaki çıkmıyor. Çok tatlı bir bebeğimiz oldu. Açıkta kalmış. Giydirelim şimdi. Artık üşümeyeceksin. Sana elbiseler giydireceğiz. Vuy.
Buradan ismine bakabilirsin.
Bakalım. Şimdi karakterimiz. Heh. Julie.
Şekle göre isme bakıyoruz.
Julie. Soy ismini okuyamadım. Neyse. Kalsın.
Julie Joyful.
Julie Joyful olduğuma göre. Uy. Uy. Ah. Gerçekten çok zor giydiriliyor. Bir daha bunu çıkarayım demeyeceğim.
Hah. Oh. Haydi. Oh. Her yer konfeti oldu. Hiç şu an memnun değilim. Konfetiden. Konfeti dışında her şey çok güzel. Ama konfeti oylarını hiçbir şey de anlamadım. Konfeti, konfeti ve konfeti. Niye bunlar da hep konfeti oluyor? İçinde başka bir şey var mı? Altında bir şey var gibi. Cidden mi? Daha çok konfetiymiş. Bunu hiç beklemezdim. Oh. Oh. Çok zor giydiriliyor saçı, saçı. Oh. Hemen bir toka getirmem lazım. Saçı çok şey oluyor. Ama giydirdik. Ona şükür edelim. Ayakkabılarını da hemen giydirelim. Ay. Bu topuklu ayakkabı nasıl topuklu mu? Hiç anlayamadım. Ah. Da saçlarını arka üçgene. Aa, çok tatlı. Diğer ayakkabısını da giydirelim. Çok güzel olacak. Uy, a, u, a, a, oh. Oh, tamam. Çok güzel bir kızımız oldu. Gittikten sonra bu konfeti, ay videoyu bitirdikten sonra bu konfetileri acilen toplamam gerekiyor. Şöyle bir şey yapayım ya da. Videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.